GZTMZT'nin hazırladığı benim sunduğum en sıra dışı haber bültenine hoş geldiniz. Çorum'da bir çiftçi tarlasında 3500 yıllık damga mührü buldu. O zamanlar espresso yaparken kahveyi bununla sıkıştırıyorlarmış. İngiltere'nin resmi fare avcısı kedileri karantinada kilo aldığı için ödül mamaları azaltılacak. İnan hiç yalnız değilsinleri. Japonya'da kafasını gövdesinden ayırıp yeni bir vücut oluşturabilen deniz salyangozu keşfedildi. Önce kafa değişmeli, kafa değişmedikçe her şey boş. Pakistan'da TikTok'a yine yasak geldi. Hadi inşallah darısı bizim başımıza diyelim. Brezilya'da bir adam sevgilisinin telefonunu çalan hırsız üzerine araba sürdü. Kaldı mı böyle alfa erkekler? Kripto para al diye tavsiye edilen kişi kar edince ödeme istedi. Yatırım tavsiyesi değildir, demeyi unutmuş. Geçen yıl Covid-19'la mücadelede Wuhan'a yardım eden sağlık çalışanları baharı kutlamak için tekrar kente geldi. Yazımızı kışa çevirenler baharın gelişini kutluyor. Tayland Başbakanı Prayut, soruya sinirlenip gazetecilerin üzerine dezenfektan sıktı. 3 yıldır alttan aldığım dersin sınavına girmişimdir. NASA'nın, Mars kaşifinin, gönderdiği ses kaydı yayınlandı. Bildiğin konfeksiyon atölyesi kurmuşlar oraya. Haftaya görüşmek üzere, kendinize iyi bakın canlarım.